Herkese merhaba.
Ne yapmaya gidiyoruz şu an? Açıkla bakalım arkadaşlara.
Aga şu an çok değişik bir şey yapılıyor. Validebağ korusunun içine doğru gidiyoruz.
İki sene, iki sene önce bir eylemde bulunmuştuk.
Birazdan
Buraya köşeye bir yere fotoğraflarını koyarım böyle ufak ufak. Onu bu sefer iki bin yirmi bir güzel bir kar yağdı.
iki senedir şu anda bir alet yatıyor orada. O ürünün fotoğraflarının linkini de atacağım. Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Reklam da yapalım.
Eski bir hesabımız var. Yerler biraz yerler biraz çamur.
Kaydırın aşağıdan kaydırmaca. Hoş.
Ufak ufak kaymaya başlamış çocuklar. Bakıyoruz. Bizim kaydığımız yer inşallah boştur.
<laughs> Ne boşu lan. <laughs> Oha.
Hangi çocuklar ya yok, burası çok şey ya, biz ta ileride kayıyoruz. Yerde böyle izler var.
Orada acayip kar var.
Peki YouTube'daki bu kalitemizin artmasına ne diyorsun?
Ben de şaşırdım bu kadar nasıl
Ha, iki ayda bir video.
yani bu hızla devam edersek yetiştiremeyiz.
Bayağı iyi. Altlara bir müzik koy da şurada pıtı pıtı yürüyelim, hadi bakalım. Ufak ufak gidiyorum, inşallah kafamıza kartopu gelmez, demin attılar.
No.
Aç kardeşim polis.
Abi vallahi kağıt oynamıyoruz.
Ha, baskını yedin şimdi.
Ma- Mahzen'e hoş geldin.
Abi iki yıldır acaba ne halde ya? En üstte duruyor, iyi güzel.
Benim bir şey yok. Birazcık paslanma.
Şuraları çok toz ya.
Birazcık paslanma mevcut.
Neyse karla temizleriz abi. İki yıldır çıkmıyor sonuçta alet. Hadi alalım gidelim. Yaptık da yokuş çıkmıyormuş bu ya. Onu sonradan unutmuşuz.
Şöyle bir makineyi çekelim.
Kaynaklanan saçma sapan.
Nasıl yaptın? Bu ar- arkaları falan önleri. Anlat.
Normal bir tane Letgo'dan bisiklet aldık. Letgo'dan bir takımda kayak aldık. Ucuz bunlar. Hep ölü fiyatlar. Geri kalan kısım buraları tornayla yuva yapıldı. Buraları oturtulacak şekilde bunlar da çıkmasın diye koyuldu bunlar. Şu üçgenleri yaptım. Hep bunlar kaynak ve demir kesme işi. Yani her basit bir demirci bile yapar. Sadece şurada bir torna işi var.
Oynar başlıklı, sabit de değil.
Onun dışında bir şey yok. Aynen tabii ki. Yola göre oynuyor. Şimdi bir deneme kayışı yaparız. İlk, ilk denememizi yapıyoruz. Allah'a emanet olun.
Kardeş bayağı eğlenmiş gibi duruyorsun be.
Eğlenmekten çok. Ardımdan nefes alıyor gibiyim şu anda.
Bunu bir spor olarak değerlendirmek lazım bence.
Abi tabii inişi şey bunu.
İnişi keyif, dönüşü spor.
İnişi. Bu videoda ürün pazarlaması falan yok. Yukarı kaydırarak alabilirsin. Sadece ben vatana millete hayırlı bir iş yapmak istiyorum. Çocuğu olsun istemeyen gibi. Oğlum şunlar iyi gidiyor lan.
Rampalı final yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Canımız çekti. Büyük ihtimal bu aletin son göreceğiniz videosu.
Büyük final. Büyük final. Arkadaşın da göreceğiniz son videosu olabilir.
Geçti lan. Geniş mi?
Aha.
Şimdi son denememi yapıyorum çünkü ufak Allah'a emanet modu açtı alet.
Rampa da küçüldü.
Tamamdır ya, yeter. Ben zevk aldım, tamam ya.
Kapanış.